Hoş geldiniz Tuğçe Hanım programıma.
Hoş bulduk.
Değerli zamanınızı ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Bugünkü konumuz origami ile ilgili. Origami nedir? Nasıl öğrendiniz? Anlatır mısınız?
Tabii ki.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Öncelikle 1984 yılında İstanbul'da doğdum. Orada büyüdüm, okudum, çalıştım. Hep hayatım İstanbul'da geçti. Küçüklükten beri yazıyla ilgiliydim. Yazarlık, çevirmenlik, düzeltmenlik, editörlük, yani yazıyla ilgili her şeyi yaptım. Ama bir yandan origami de hep hayatımda vardı aslında.
Hı hı.
Küçüklükten beri ama böyle tam zamanlı işlerde falan ilgilenememiştim. Sonra freelance'e geçince, serbest çalışmaya geçince ikinci senemde neden dedim hani eğilmiyorum.
Hı hı.
Yani aslında ilk origami ile tanışmam çocuklukta böyle televizyonda bir program vardı. Bir Japon hanımefendi bir şeyler gösteriyordu.
Evet.
Ama şeydi yani böyle burada yapılmışı var diye çıkarıyordu.
Evet.
Ben de arayı çok merak ediyordum. Hani biliyorum her çocuğun ilgisini çekmiş midir orada ama ben özellikle o kısımda çok meraklanıyordum.
Hı hı.
Ama o sırada şimdi günümüzdeki kadar kaynak yok tabii.
Hı hı.
Bir gazete eki buldum bir gün. Böyle hobi eki. Bir tane origami turna yapılışını anlatmışlar sayfa sayfa. Da küçüğüm o sırada. Annem işte kardeşimle ilgileniyor, o da küçük, babam işte falan.
Evet.
Tek başıma bir tane kağıdı aldım. Bütün gün yani hiç unutmuyorum onu.
Hı hı.
Katladım katladım o adımları yapa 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 ve kağıt artık hamura döndü ama ilk turnamı o zaman yapmıştım.
Hı hı.
Hala unutmuyorum. O çok etkili bir hatıra olarak kaldı. Sonra da hep yaptım bir şeyler.
Hı hı.
Yani turnanın ötesine çok geçememiştim açıkçası ama yani bir etrafım bir şekilde origami yapan kız diye biliyordu beni.
Evet. Çok güzel.
Ondan sonra bir gün bir de bir arkadaşım Hollanda'ya değişim öğrencisi olarak gitti. O oradan bir tane kitap buldu. O asıl beni değiştirdi. Benim bu origamideki gidişatımı. İngilizce bir kitaptı. Hala durur.
Evet.
Ondan sonra zaten birazcık ara verdim o kitaptan.
Hı hı.
Oradan buradan çalışma derken. İşte dediğim gibi serbest çalışmaya geçince niye ilgilenmiyorum dedim.
Hı hı.
O sırada baktım zaten yani kaynaklar iyice artmış. E-kitaplar artmış, video, yani YouTube'da origami videosu bir sürü olmuş falan.
Hı hı.
Oradan itibaren origami ile ilgilene ilgilene işte videoları takip ede ede kendimi geliştirerek 3 yıl önce de Origami Dekor açıp oradan Origami Dekor markası altında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani aslında ilk dekorasyonla başladım ama sonradan atölye ve ders önerileri gelince çocuklarla da origami yaptık. Böyle çok çeşitlendi yani bir süre sonra o benim ilk aklımdakinden daha geniş bir çerçeveye oturdu.
Hı hı. Hı hı.
Böyle benim
Çok güzel. Peki neden herkes origami deyince turna kuşu aklına gelir ve ondan başlar?
yaptığım. O çok klasik bir model.
Hı hı.
Yani oturmuş bir ilk hani modellerden herhalde. Onda tam şey bilmiyorum. Bir de turna kuşunun hikayesi de var. Ondan dolayı da belki hani Japonya'da da daha önemli bir kuş.
Hı hı.
Barışı, dostluğu simgeliyor. Hatta Sadako Sasami hikayesi vardır. Bin turna. Bin turna Japon mitolojisinde 1000 tane turna yaptığınızda bir dilek size bahşedilir diye düşünülüyor. Sadako Sasami de bir Japon kızı işte Nagasaki, Hiroşima'da bombadan sonra etkilenenlerden hastane iyileşmesi için, hani hayatı için 1000 turna yapmaya başlıyor.
Evet.
Şeyde hani tamamlayamıyor diyorlar ya da ikinci bini tamamlayamamış sanırım.
Hı hı.
Her yıl insanlar belli zamanda onun ölüm yıl dönümünde 1000 turna yapıyorlar, Japonya'ya gönderiyorlar. Ondan dolayı da turnanın biraz daha bir etkileyici bir yanı var herhalde.
Hı hı.
İlk hemen o çıkıyor karşımıza.
Hı hı. Çok güzel. Peki yaş grubu olarak hangi yaş grubu başlayabilir?
Yani
Kaç yaş grubuna kadar öğrenilebilir?
yaş grubu şöyle, yani normalde basit bir origami modeline 4 yaşından itibaren çocuklar başlayabiliyor. Yani çok böyle bir iki katlamalı büyük kağıtlardan olmak suretiyle.
Hı hı.
Tabii bir ebeveyn, bir yetişkin öğretmen eşliğinde oluyor bu tür böyle bir şey.
Evet.
Yani ve böyle şeylerde aslında hani normalde origamide kağıt dışında hani katlama kesme yok ama yani bir çocuk söz konusu olduğunda bir kalem alıp hani birkaç göz çizmek ya da hani böyle oynayan gözlerden takıp falan, o da çok hoşlarına gidiyor.
Evet. Hı hı.
Hareketli origami modelleri var. Onlar çok hoşlarına gidiyor. Kanat çırpan kuş oluyor, böyle dudağını oynatan balık vesaire falan. Hani şeyler yetişkinler yapıp onlarla birlikte oynayabiliyorlar.
Hı hı.
Ama asıl kendilerinin yapmaya başladığı yaş 8 yaş civarı.
Hı hı.
Daha yani hızlı, zaten çocuklar hızlı öğreniyorlar ama o odağa sahip olmaları, o sabra sahip olmaları biraz daha 8 yaşına doğru oturuyor.
Evet.
Yani bu yaşta biraz daha adımları takip edebiliyorlar. Birkaç daha şey kadar değil, yani 4 yaşındaki gibi değil. Daha çok adımlı, biraz daha küçük kağıtlardan şeyler yapabiliyorlar.
Hı hı.
Yine tabii bazı yerlerde yine bir yetişkin yönlendirmesi gerekebiliyor.
Hı hı.
Özellikle de ayrı bir origami türü var. Origami türlerini daha ayrıntılı anlatırım da 3 boyutlu origami diye bir şey var. Şöyle göstereyim. Daha Lego'ya benziyor.
Evet.
Minik parçalardan. Bu da her yaşa olabilir.
Hı hı.
Yani 4 yaşa dediğim gibi yine daha büyük parçadan katlanılır, birleştirilir.
Evet.
Yani yaş büyüdükçe küçültülür. Yani bir A4 kağıdı 256 parçaya kadar küçülebiliyor. Yani o yüzden o sizin elinizde olan bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Genelde kitap ayraçları, minik hayvan suratları 4 yaş için onlar yapılıyor. 8 yaşta biraz daha hayvan figürleri. Ben işte dersler, atölyeler verdim de küçük o 8 yaş civarı genelde atölye verdim.
Hı hı.
Onlar genelde hemen hayvan figürü istiyorlar böyle.
Evet.
Yani biliyorsun ejderha olsun, bir şey olsun böyle. Hayvan figürlerinin de sınırı yok gerçi ama bir orta seviyeye yakın olanları yapabiliyorlar genel olarak.
Hı hı. Hı hı. Evet, şu anda eserleriniz yanınızda mı? Bakıp görebilir miyiz?
Yani şeyde türler için getirmiştim. Böyle mesela 3 boyutlu origami için bir kuğu, bu küçük kuğu.
Ha, evet.
Bunlardan da muazzam sayıda yapılabiliyor.
Evet.
En son bir 2000 parçaya yakın ahtapot yaptım. Benim başka bir girişim için yapmıştım.
Hı hı.
Bu mesela modüler bir origami. Bunda aslında 6 parça var. Birbirine kenetleniyor. Hiç yapıştırıcı olmadan 4-6 tane kare kağıttan.
Evet. Çok güzel.
Şöyle klasik origami var. Bu mesela tek kağıt. Bu da tek kağıt.
Evet. Hı hı.
Lotus, nilüfer çiçeği.
Evet. Hı hı.
Bir de mozaik, origami mozaik denen bir tarz var. Bu küçük bir örneği. Bu ortancanın stilize edilmiş hali.
Hı hı. Hı hı.
Tek kağıttan yine katlanarak yapılabiliyor. Bayağı geniş yani hem çocuklara hem yetişkinlere herkese hitap edecek. Yani başlangıç, orta, üst seviye herkese hitap edecek bir yönü var. Ondan da belki gitgide popüler oluyor. Origamide daha rastlamaya başlıyoruz etrafta.
Hı hı. Evet. Peki alet, malzeme neler kullanılır origamide?
Origami aslında güzelliği çok basit. Bir tane elinizde bir parça kare kağıt olduğunda tamamsınız.
Hı hı. Hı hı.
Yani origaminin orijinal klasik origamide yapıştırıcı ve kesme kullanılmıyor ama tabii çeşitlendikçe bazı şeyleri tutturmak için hani artık birazcık esnetilebiliyor kurallar.
Evet.
Ayrıca hani sırf kare kağıt da değil artık beşgen, altıgen, üçgen, yuvarlak bir sürü tek kağıttan model yapılabiliyor, dikdörtgen.
Evet.
Onun dışında bir sürü parçanın birleştiği modüler origamide farklı bir şekillerde katlanıp birleştiriyor. Çok çok çeşitleri var yani. Bu mesela üç boyutlu origamide minik küçük dikdörtgenler birleştiriliyor.
Hı.
Hep aynı parça birleştiriliyor falan.
Evet.
O da ya ama hani kağıda ek olarak yanınızda şey bulunabilir, işte makas olabilir. Çünkü kağıdı kesmek için ihtiyacınız ya da maket bıçağı tercih ediyorum ben daha düzgün oluyor diye. Bir stik yapıştırıcı, çocuklarla özellikle şeyse hani çok kokmayan stik yapıştırıcı bir kırtasiye tutkalları oluyor beyaz, onlar olabilir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bir de cetvel belki ölçülmüş ama yani dediğim gibi klasik origamide tek parça kağıt, hatta kağıtta çok ne olduğu da önemli. Yani gazeteden, dergiden bile keserek yapılan origami modelleri var yerine göre.
Hı hı. Çok güzel. Peki nerede ortaya çıkmış, hangi yıllarda ve neden?
Tabii o tarihçiyi birazcık ben de araştırdım daha da şey için. Şimdi bu origaminin adı Japonca ori katlama demek, kami kağıt demek, origami diye birleşmiş, o G harfi değişmiş, o büyük ustad diye sayılan Akira Yoshizawa diye bir isim var.
Evet.
Ona birazdan biraz daha büyük şeyler söyleyeceğim.
Hı hı.
Aslen Çin kökenli aslında, şaşırtıcı da değil çünkü kağıdın kökeni Çin'den geliyor. İlk kağıdı icat eden Çinliler.
Hı hı.
Ama hani ticaretti vesaire zaten yakın yakına.
Hı hı.
Japonlara da öyle geçtiği düşünüyor. Yani Japonlara da haksızlık etmiyorum. Gelişmesi, yükselmesi de origaminin onların kültüründe gerçekleşiyor.
Evet. Evet.
Yani milattan önce 250 yılında Çin'de kağıt kullanmaya başlıyor. Tabii o zamanlar yaygın olmadığı için daha zenginlerin eğlencesi gibi zenginler alıyor, kullanıyor.
Hı hı.
Paketlemekte kullanıyorlar, küçük süslemelerde kullanıyorlar falan.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra 17. yüzyılda işte zaten matbaadan sonra falan kağıt da böyle birazcık yükselince daha halka erişmeye başlıyor. Böylece daha fazla kişi kağıttan faydalanıyor.
Hı hı.
Tabii yani kağıdı eline alan da bir şeyler yapmaya çalıştıkça ilerliyor ama bu origami, yani günümüz anlamında origami bu Showa dönemi var.
Evet.
1926-1989 yılları arasında Japonya'da. Bu dönemde çok büyük origami ustaları yetişiyor. Bunlardan bir Akira Yoshizawa. Bu geleneksel sanatı modernize ediyorlar bu dönemde ve bayağı ilginç eserler çıkıyor.
Hı hı.
Sırf bu büyük üstad dedikleri Yoshizawa'nın 55.000 modeli var, 28 kitabı var.
Hı hı.
Yani hepsine ulaşamasak da öyle bir verimlilik ve hani bu Yoshizawa'nın bir avantajı da bu modernize ederken bu şeylerde, origami kitaplarında gördüğümüz sembollerin birçoğunu kendisi buluyor.
Hı hı.
Yani böylece bizim anlayabileceğimiz standartize edilmiş haline onun sayesinde ulaşıyor diyebiliriz. Bir de kısacık Batı yolculuğundan bahsedeyim. Bu doğudaki yolculuğuydu. Batı'ya da İspanya'daki Endülüs Müslümanları tarafından İpek yolu, ticaret vesaire yoluyla geldiği düşünülüyor.
Evet. Hı hı.
Burada da İslamiyet'te resim, hayvan ve insan figürleri yasak olduğu için daha çok benim demin gösterdiğim gibi böyle stilize mozaik tarzı çiçek, böyle geometrik tarzlar, şekillerde origami daha çok ilerliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve orada da ilginç bir bilgiye eriştim. Bu Miguel de Unamuno diye bir yazar var. Felsefeci aynı zamanda. Bayağı kitapları yayınlanmış, Türkiye'de de çevirileri var. Kendisi bu La Casa de Papel'de de gördüğümüz bir kuş modeli var. Profesör Rifat çok izleyenler bilir.
Evet.
Onun kuş temelinden bir sürü model üretmiş. Yani böyle çok değişik bir yanı var edebiyat. Kendime de benzettim biraz. Hem edebiyatla hem felsefeyle ilgilenip de origamiye orada katkıda bulunmasından dolayı.
Evet.
Yani bu 3 sene önce başladığından beri işte böyle bu yolculuğu devam ede ede şimdi bir sürü filmde, dizide ben özellikle takip etmeye çalışıyorum.
Evet.
Sahnelerde gördüğümde fotoğrafını çekiyorum. Gitgide artıyor, ilgi de artıyor, onu fark ediyorum. Artık hani zaten origami sırf Filmlerde, dizilerde değil tabii.
Hı hı.
Yani uzay mühendisliğinde bile origamiden faydalanıyor. Zaten matematik, mimari onlar zaten yani bayağıdır faydalanıyor. Uzayda bile bazı uzay araçlarında o katlama tekniklerinden oldukça faydalanıyor günümüzde.
Hı hı. Hı hı. Evet, çok güzel. Peki okullarda olması ne yararı var?
Okullarda olmasının yararı şöyle. Şimdi zaten hani çocuklara ve yetişkinlere çok büyük yararı var. Yani okul öncesi çocuklarda bir kere parmak kullanmak motor becerileri beyin gelişimini olumlu yönde etkiliyor.
Hı hı.
Parmak kontrol beyin gelişimi. Bunda parmaklarını iyi kullanan çocuklar sporda da böyle müzikte, ritim duygusunda da daha iyi konuma geliyorlar. O yüzden hani origami sadece origami olmaktan çıkıyor bir süre sonra.
Hı hı.
Hayal gücünü ve renk algısını değiştiriyor çocuklarda, geliştiriyor. Böylece yani mesela tek renkte birkaç renk kullandığınızda onların da birleştirdiğinde böyle hayal güçleri daha farklı imgeler üretebiliyor. Konsantrasyon zaten geliştirmesiyle ünlü. Yani her yaştan, sırf okul öncesi, okul çağında da hatta yetişkinlerde de konsantrasyon için çok önemli.
Evet. Hı hı.
Bir de zaten yaratma sevinci. Okul çağında ise daha dersler de devreye girdiği için biraz daha eğlenceye öğrenme de daha fazla karışıyor.
Hı hı.
Burada da aslında matematik, özellikle kesirler bu. Çünkü kağıtları yarıya bölüyoruz, ikiye katlıyoruz, üçe, beşe katlıyoruz falan.
Evet,
O kesirlerde çok özellikle avantajı var öğrenciler için. Zaten geometri kendisi geometri.
tabii.
İki boyuttan üç boyuta geçmek için de, üç boyutlu şekilleri tanımak için de oldukça avantajlı bir uygulama bence.
Hı hı.
Yani sırf sanattan öte bir pratiğe geçiyor o noktada.
Evet. Hı hı.
Problem çözme becerileri gelişiyor. O adımları takip etmek bir problem demeyelim ama yani o bir aşılması gereken bir şey.
Evet. Tabii. İşlem basamakları, evet.
Yani origami genelde kurallı ama bazı şeylerde böyle hayvan gibi figürlerde sonunda şekillendirme vesaire de oluyor. Bu onların karar verme yeteneğinde de özgür düşünme yeteneğinde de bir gelişme sağlayacaktır.
Hı hı.
Böyle o hani nasıl atıyorum at yapıyor, yelesiydi, bacağını şekillendirmesi.
Hı hı.
Yani tabii yine okulda da her şey ders değil ve derslerden, kitaplardan sıkıldıklarında çok da güzel ve öğretmenlere de yardımcı olabilecek böyle bir ara, mola gibi de yapılabiliyor origami.
Evet. Hı hı.
Yani yetişkin odaklanmaya çok faydalı zaten.
Odaklanmaya yararı var sanıyorum.
Yani dediğim gibi yetişkinlerde de zaten o sorun var. Yani sırf öğrencilerde de şimdi bir sürü dijitalde bir sürü etmen var. Her şey dikkatimizi dağıtıyor.
Hı hı.
Her an bir uyarı, bir bildirim vesaire.
Hı hı.
Direkt yetişkinlerin de bence yani iş hayatında başarılı olmasına bir yandan katkısı oluyor onun da.
Benim kendimden örnek vereyim. Bu videoları takip etmeyi kendime alıştırdıktan sonra bu origamide Adobe Illustrator'a geçtim. Onun videolarına bakıyorum, su gibi akıyor. Böyle takip ederken falan birkaç ayda işimi görecek kadar bir şeyler yapmayı öğrendim mesela.
Evet.
Yani daha önce yapsam belki uğraşacağım, edeceğim. Daha fazla vakit alacak.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra okullarda son zamanlarda fark ettiğim üzere birazcık daha artıştı. Yurt dışının şeyini bilmiyorum. Yurt dışında neler olduğunu.
Hı hı.
Bir dakika şurada. Yurt dışında epeydir derslerde kesin, hani Finlandiya gibi ülkelerde Montessori eğitimde kesinlikle hani yer alan bir derstir. Hani origami, yani ayrıca bir dersin altında mı yoksa kendisi origami dersi olarak var mı bilmiyorum.
Evet.
Yurt dışına o kadar hakim değilim. Ama verdiğim atölyelerde gördüğüm kadarıyla okullarda da bu şu an Türkiye'deki okullarda da oldukça öğretmenlerin başvurduğu bir yöntem.
Hı hı. Hı hı.
Sırf böyle el işi derslerinde değil, başka derslerde de anladığım kadarıyla böyle öğretmenler ödev olarak da verebiliyor, sınıfta da yaptırabiliyor. Bir de çocuklar arasında hafif böyle tatlı rekabetler de olmuş. Bizim işte şey diyor mesela arkadaşım tavus kuşu yapmış, ben de yaptım onu gördüm falan deyip ya da kendi merak ediyor, derste görüp araştırıyor. YouTube'da YouTube yetmiyor bana anlatır mısınız daha fazla diye.
Evet. Hı hı.
Öyle bir hani ilgilenme, yeni bir kapı açma durumunda oluyor origaminin özellikle okul çocukları için. Dediğim gibi hani her yaştan insan için de hitap eden yanı var.
Hı hı. Hı hı. Evet, konsantrasyonu arttırıyor.
Evet.
Belki çalışma hayatında da değişik bir hobi değil mi?
Evet. Çalışma hayatında tabii ki.
Biraz nefes almak için. Evet.
Hem nefes aldırmak için hem dediğim gibi o konsantrasyon benim için mesela bir de hafıza yönü var. Yine hafızamızı çok kullanmıyoruz aslında. Google'a yazıyoruz. Bizim için buluyor.
Evet.
Onu da geliştirmek önemli ama yani beyin için. Bu origami modellerini ezberleme durumunuzda da hem kendi kendinize yaparsınız, zevkli oluyor. Hem de bir yandan da aslında o adımlar aklınızda kaldıkça bir şey hatırlama gücünüz de artıyor.
Hı hı.
Bir de yani böyle şey olduğunda, ortam olduğunda arkadaşlarınıza ya da çocuklara böyle hafızadan bir şey yapmak da zevkli tabii, böyle hemen kuşu çıkarıp böyle göstermek.
Hı hı. Evet.
Bir de yetişkinler stres yönetimi de, şimdi iş hayatı da stresli, şimdi pandemi stresli. Bir şey odaklanınca onu sürekli o tekrar yapınca bir de kağıdın da hışır hışır o birazcık daha hoş bir şeyi var.
Tabii. Evet.
Rahatlatıcı bir yönü. O stres yönetiminde de ben oldukça faydasını görüyorum açıkçası.
Hı hı.
Böyle sıkıldıkça, şey yaptıkça hemen bir parça kağıt alınca bayağı sakinleştiriyor.
Hı hı. Hı hı. Evet, çok güzel. Peki, benim sorularım bunlar. Sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Benim ekleyeceğim nasıl öğrenilir konusunda birazcık bahsedeyim. Çünkü bana da çok soruyorlar. Nasıl öğrenebilirim ya da siz nasıl öğrendiniz de bu kadar modele geçtiniz diye.
Nasıl öğretiyorsunuz ya da evet. Hı hı.
Benim öğrenme şeklim başta işte ufak tefek kitaplarda, gazetelerde gördükten sonra asıl videolardan öğrendim, YouTube videolarından.
Evet.
Göstermeli olduğu için videolar dilin çok bir fark etmiyor. Yani İspanyolca'da, Japonca'da izledim.
Evet.
Yani İngilizce dışında Hiç fark etmiyor. Gösterdiği sürece, o net göründüğü sürece ekranda şekil okuma alışkanlığından sonra, o şeyden sonra, alışkanlıktan sonra zaten sıkıntı olmuyor. Genelde e-kitap soruyorlar bana. Ben hani e-kitaplardan, yabancılardan baktım. Türkçe öneremiyorum insanlara. Bakmadım çünkü açıkçası fazla.
Evet.
Bir de Türkçe'de çevriliyor, çevrilene kadar yani çok süzülerek geliyor.
Evet.
Çok az kaynak çıkıyor böyle ve genelde çocuklar için çıkıyor. Yetişkinler için fazla görmedim de rastlamadım da açıkçası.
Hı hı.
Ama kitapta da şöyle bir şey dikkat etmelerini öneririm. Çizimlerin ya da fotoğrafların çok net olması lazım. Yani birkaç adımı atladığında ya da biraz karanlık olduğunda demotive edici olabilir. Zaten hani böyle yeni bir şeye başlamış oluyor insan, yani çocuk için, yetişkin için de birazcık karanlık ya da birazcık anlaşılmaz olduğunda bu yapılmıyor deyip kenara koyma ihtimali artıyor.
Evet. Evet.
O yüzden yani mümkün olunca net adımlar taşıyan kitaplar daha iyi olacaktır.
Hı hı.
Bir de şimdi pandemide ara verdik ama böyle atölyeler, dersler yüz yüze birebir göstere göstere onlar çok etkiliyor.
Evet.
Atölye tabii biraz daha hızlı bir şey. Tek bir modeli hemen birkaç saate sığdırmalı. Daha tane tane öğrenmek için isteyen için de böyle dersler daha yavaş yavaş anlatan.
Hı hı. Hı hı. Online dersler belki, değil mi? Evet.
Online da olabilir, evet, online için ama hiç şeyden sonra, yüz yüzeden sonra online kısmına bakmıyorum. Çünkü online'da videoya benzettim herhalde YouTube videolarına.
Hı hı.
Daha onun dışında ama tabii pratik sürekli. Yani nereden öğrenirseniz öğrenin, bir kere bakıp bıraktıktan sonra zaten hiçbir kaynak tam olarak yeterli gelmeyecek. Yani birkaç kaynaktan beslenip ya da işte en uygun kaynaktan beslenip tekrar tekrar yapmak en iyisi olacaktır diye düşünüyorum.
Hı. Evet, peki. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok yararlı, değerli bilgilerdi. Görüşmek dileğiyle.
Umarım teşekkür ederim. İyi günler.
Çok yararlı oldu. Teşekkürler.